Ünlü şarkıcı Gülşen, geçtiğimiz aylarda bir konserinde giydiği transparan sahne kıyafetiyle magazin gündemine oturmuştu. Gülşen, gelen eleştirilere yanıt vererek ne giydiğime, ne düşündüğüme, nasıl yaşamak ve var olmak istediğime sadece ama sadece kendim karar verebilirim demişti. Önceki akşam Ankara'da konser veren Gülşen, iddialı sahne kıyafetiyle beğeni topladı. Ünlü şarkıcı Instagram'dan paylaştığı konser fotoğraflarını kısa süre sonra sildi. Şarkıcı Gülşen'e takipçileri fotoğrafları neden sildin diye sorunca ünlü şarkıcı bir süre sonra fotoğrafları tekrar paylaştı. Seda Sayan da Gülşen'in fotoğraflarına harikasın yorumunu yaptı. Takipçileri de sanatçının fotoğrafına övgüler yağdırdı. Şarkıcı bir takipçisinin önce paylaşıp daha sonra sildi diye okudum. Bakmaya gelmiştim yorumuna ben de okudum bakmaya geldim. Sahiden de silmişim yanlışlıkla cevabını verdi.